Şimdi de kraterlerle kaplı yüzeyine bir bakalım. Merkür, milyarlarca yıldır kozmik mermilerin hedefi olmuş durumda. Güneş sisteminin erken dönemlerinde sayısız göktaşı ve kuyruklu yıldız buraya çarptı. Atmosferi neredeyse hiç olmadığı için bu çarpmaların etkisi silinmeden günümüze kadar kaldı. Ve işte en büyük izlerden biri Caloris Havzası. Bu Merkür'ün en büyük ve en ünlü çarpma havzası. bin beş yüz elli kilometre genişliğinde. Dev bir göktaşının çarpmasıyla oluşan bu yapı, bir gezegenin derin yaralarını gözler önüne seriyor. Bir de Rembrandt krateri var. Yaklaşık yedi yüz kilometre çapında dev bir çarpma alanı. Ama ilginç olan ne biliyor musunuz? Bu çarpışma sadece bir krater bırakmadı. Aynı zamanda gezegenin yüzeyinde büyük çatlak sistemleri oluşturdu.